Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe. Arkadaşlar, umarım hepiniz iyisinizdir. Ee, ben de iyiyim. Arkadaşlar bugün e, hayvan figürlü battaniyemizin bir figürünü daha öreceğiz. Bildiğiniz gibi daha önce beş figür falan ördük. E, alt motifini de zaten ilk videomuzda yayınlamıştık. E, bugün arkadaşlar salyangoz figürünü yapacağız. E, bu, ben kahverengi kullanacağım bu sefer. E, arkadaşlar e, videoma geçmeden önce beni Şifalı Tasarımlar Instagram adresinden takip edebilirsiniz. Ayrıca e, kanalıma abone değilseniz de abone olmanızı rica ediyorum. Videolarıma e, iyi kötü yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ördüklerinizi de benimle e, beni etiketleyerek Instagram'dan da paylaşabilirsiniz. E, hazırsanız başlayalım. Yine ipimi söyleyeyim. E, koton ip kullanacağım ve iki numara tığ kullanacağım. Arkadaşlar şöyle ortası e, açık kahve bir tane motif seçtim. E, salyangozumu da koyu kahveyle yapacağım. Yani daha doğrusu çok koyu kahve de değil de e, açık kahve. Açık kahveyle yapacağım. Hadi hazırsak başlayalım. Arkadaşlar sihirli halka ile başlıyorum. Sihirli halkayı her videomda hiç bilmeyenler için bir kez gösteriyorum. Şimdi de bu videomda göstereceğim. İpimi şöyle tutuyorum. Ortadaki parmağıma şöyle çevirerek takıyorum ve iki parmağımla ipimi tutuyorum. Öndeki ipin altından geçip arkadaki ipi öne getiriyorum ve ipimi bir kez ilmek atıyorum arkadaşlar oraya. Şimdi hala tutuyorum bakın. İçinden geçerek bir, iki, üç tane e, sık iğne yaptım. Şimdi biraz daha böyle çekiyorum. dört, beş, altı. altı tane sık iğne yaptım arkadaşlar. İpimi şu şekilde gerdiriyorum. Şimdi yine yükseklik farkı olmasın diye e, ilmek kaydırma yaparak birleştireceğiz. iki, hemen bakıyorum. iki, dört, altı. altı tane ilmeğimizi tamamladık. altı tane ilmeği tamamladıktan sonra araya muhakkak ayracımı koyuyorum arkadaşlar. Ayraçsız olmaz. Şimdi en baştaki ilmeğimin tepesine tığımı geçiriyorum. İç başını dolamadan ilmeği alıyorum ve bu tarafa geçiyorum arkadaşlar. Bu ilmek kaydırma yöntemi. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi ilmeğimi, pardon ayracımı yukarıya alıyorum. Çok dibe dayıyorum çünkü şuradaki ilmek genelde kaçıyor. Çok dibe dayıyorum. Zincirimi battığım ilmeğe tekrar batıyorum. Yani orada o ilmeğin gizlenmesine izin vermeyin arkadaşlar. Çok önemli bir nokta orası. bir, iki. Aynı ilmeğin içine iki tane battım.
İki tane yandakine batıyorum. Bütün ilmeklerimin içine ikişer tane batıyorum arkadaşlar. Hepsinin içine ikişer tane batacağım. on iki olana kadar sayın. Yeni başlayanlar lütfen saysınlar, bilmeyenler. Amigurumide sayı çok önemlidir. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki oldu. Bakın şurada bir ilmek var gibi görünüyor ama o ilmek değil arkadaşlar. İlmek kaydırma yaptığım, e, ilmek, yani benim örgü ilmeğim değil. Şimdi on iki taneye ulaştığım zaman yine ayracımın en üstündeki noktadan girip ipi alıp bu tarafa geçiriyorum ve bir zincir çekiyorum. Ayracımı bu tarafa hemen zincirin dibine alıyorum arkadaşlar. Zincirin dibine aldıktan sonra tekrar aynı yere bir tane sık iğne yapıyorum. Bu sefer bir tek, bir çift yapıyorum. Bir tek, bir çift yapıyorum. Sıra sonuna kadar bir tek bir çift yapalım. Toplamda on sekiz tane başağımız olacak. Şu başakları sayalım. Toplam on sekiz olacak. Bir tek bir çift olan sıramı tamamladım. Yine o ilmek geldi. Bakın o ilmek sizi kafanızı karıştırmasın arkadaşlar. on sekiz olduğunda bırakıyoruz. Yine ayracımın üstündeki ilmeğe batıp ilmek kaydırma yöntemiyle çekiyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Ayracımı yine alıyorum. Çok dibe aldım. Bakın tam ayracın altında kalıyor ilmek. Orayı kaçırmayın. bir, iki, şuradan da anlayabilirsiniz. Tekler tekin üstüne, çiftler çiftin üstüne geliyor. Bakın çiftimin üstüne yine bir çift geldi. iki tek, bir çift yapacağım. bir, iki, iki tek, bir çift yaptım. Sıra sonuna kadar iki tek bir çift olarak örelim. Bu sıramı da tamamladım arkadaşlar. Şimdi ayracımın üstündeki yine bakın on iki olmuştu. altı, on iki, on sekiz. Burada da yirmi dört tane başağımız olacak. altı, altı artıyor ve çiftler hep çiftlerin üstüne gelecek. Ayracın üstünden yine girdim. Bu tarafa çekiyorum ilmeğimi ve bir tane zincir çekiyorum. Bakın zincirin tam altındaki şu noktaya batacağım. Ayracımı aldığımda oranın kapanması kafanızı karıştırmasın. bir, iki, üç. üç tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapacağım. Şimdi arkadaşlar bu bizim son sıramız. Artık bu son sıramızda, e, şeyler yapacağız. Boynuzlarını yapacağız. E, biraz tam, e, tepe noktaya kadar gittiğimde boynuzları yapmaya başlayacağım. E, iki tek, üç tek, bir çift yaptım. Bir tane daha iki, üç tek, bir çift yapıyorum. Şimdi arkadaşlar burada artık boynuzu bir tane daha yapayım. Şu çiftimde yapayım. bir, iki, üç tek. Tamam. Tam ortaya geldim. Ee, hatta şurada iki tek yapayım. üç tek bir çift yaptım. üç tek bir çift yaptım. iki tane tek yaptım. Tamam. Burada boynuzun bir tanesini yapacağım artık. Şimdi arkadaşlar toplamda on tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincirimi çektim arkadaşlar. Şimdi başını doluyorum. beşinci zincirimin içine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı zincirin içine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Üçüncü bir tane daha ikili, tra- ikili trabzan yapıyorum. beş tane zincir çekmiştim. üç tane de ikili trabzan yaptım. Şimdi diğer trabzanlarımı, e, zincirlerimi aşağıya normal tekli trabzan yaparak indiriyorum. Normal tekli trabzan yaparak indirdim. Şimdi burada iki tane tek yapmıştım. Yine bir tane tek yapıyorum. Bakın şöyle bir fazlalık olmuş oldu orada. Çiftin üstüne yine çift yapıyorum. Biraz daha ilerleyeceğim. bir, iki, üç. üç tane tekten sonra yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincirimi çekiyorum. Başını doluyorum. bir, iki, üç, dört. Beşincinin üstüne ikili trabzan yapıyorum. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bir tane daha. Toplam üç tane ikili trabzan yaptım. Sonrasını tek tek iniyorum. Tek tek trabzan yaparak ikili trabzan iniyorum. Burada kafanız karışmaz. Neden karışmaz? Çiftlerin üstüne çift, teklerin üstüne tek yapacağız arkadaşlar. üç tane tek yapmıştım. Çiftime gelmiştim. Sık iğne ile birleştiriyorum. Yine çiftimin üstüne çift yapıyorum. Ve yine bir, iki, üç tane tek, bir tane çift yapıyorum.
Son kez bir, iki, üç tane tek, bir tane çift yaptım. Yine ayracımın olduğu yere geldim arkadaşlar. Ayracımın üstünden birleştiriyorum ilmek kaydırma yöntemiyle. Burada artık devam etmiyorum. Burada zincir çekiyorum. Burada otuz tane zincir çekelim. otuz tane zincirimizi çekelim. Normal zincir çekiyoruz otuz tane. Zincirimizi çok gevşek tutmayalım. otuz tane zincirimi çektim. Başını doluyorum. İkinci zincirden itibaren ikili trabzan yapacağım. Bakın iki, ikinci zincirden itibaren ikili trabzanlarımı tamamladım arkadaşlar. Şimdi tam dibindekine değil bir yanındakine ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum ve e, salyangozumun gövdesi bitmiş oluyor. Uzunca bir ip ile kopartıyorum. Onu dikebilmek için uzunca bir ip ile ip keserek kopartıyorum ve yandaki ilmin içinden ipimi arkaya alıyorum. Bu şekilde bakın salyangozumun gövdesi tamamlanmış oldu. Şimdi arkadaşlar şu zinciri yapacağız. O zincirde normal bildiğimiz zincir altmış tane zincir çekiyoruz. O kadar. Eğer üç numara tığınız varsa ya da bir büyük tığınız varsa zinciri onunla çekmenizi tavsiye ederim. Böyle normal altmış tane zincir çekiyoruz. Sayalım. altmış tane zincirimi çektim arkadaşlar. Şimdi ipimi kopartıyorum. Zincirimi buraya dolayacağım. Bunu da iğnelemek istiyorum. İğneleyerek şey salyangozun biraz altında kalacak çünkü. Şöyle ortadan başlatıyorum. Şu çizgilerin üstüne de denk getirebilirsiniz. Şöyle biraz arkadan bırakalım ki salyangozun altından başlangıç noktamız görünmesin. Şu şekilde tamamen sizin keyfinize kalmış. Düz tarafından yapmaya özen gösterirseniz iyi olur. Bakın. Şu şekilde denk getirip şöyle ikinci küçük olan şeyi, e, halkayı çevirip sonra ikinciyi de şöyle dolandırırsanız gayet yeterli olacak arkadaşlar dikerken. Şimdi ben ne yapacağım? Bunu ipi uzun bıraktığım için bununla e, bunun bir tarafını şöyle oturtacağım.
Ucunu oturtacağım. Sonra zinciri dikeceğim. Daha sonra da bunun gövdesini dikeceğim. Şurayı dikmeyeceğim ki zincir altında kalabilsin biraz. Şimdi hemen gözlerini gösteriyorum arkadaşlar. Gözleri de çok kolay. Önce gözleri dikelim ki ondan sonra dikelim tamamını diye dikmedim. Dikilişini göstermedim. Gözleri çok kolay arkadaşlar. Sihirli halkayı yaptım. İçine altı tane sık iğne yapıyorum. Çok sımsıkı yapmayın. üç, dört, beş, altı. Bakın altı tane sık iğne yaptım. Yine ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Bu kadar. İpimi kopartıyorum. Yine bir tanesini birazcık uzun koparalım. Diğerinin her ikisini de bununla dikeriz. Bakın ipimi kopardıktan sonra da yandaki ilmekten ipimi çekiyorum ki orada bir potluk oluşmasın. Bakın şu şekilde diğer gözümü de yapıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi gözümü şöyle arkasını bağladım. Şuradan geçiriyorum. Tabii sağlam olsun diye ben dikiyorum. Silikonla da yapışır esasen ama ben hani bebek şeyleri güvenli olsun diye. Bakın gözümü şuradan e, taktım. Diğer gözümü de şuradan iğnemle takayım. O bir tanesini de buradan çekiyorum içeriye. Bakın gözlerimi bu şekilde ayarladım. Şimdi hızlıca fıtı fıtı dikiyorum. Arkadaşlar ben gözlerini diktim. Şimdi şu kirpiklerini, ağzını ve gözünün içindeki bebekleri yapalım. Şuradan alttan, beyazın altından tığımı, iğnemi soktum. Bakın üç tane kirpik yapacağım oraya. En uçlara gideceğim. Ah, çıktı ucunu bağlamadığım için. Unuttum. Şimdi en uca gittim. Yanındakinden çıkıyorum. Bir daha geldim. Gözün altına, beyazın altına kadar girin arkadaşlar. Çünkü e, giriş yeri görünmesin. Buradan da üçüncü kirpiği yapıyorum. Bakın şu şekilde. Şimdi diğerinde de karşıya geçiyorum. Yine üç tane kirpik yapacağım. Sonra göz bebeklerini ve ağzını.
Şöyle kirpiklerini yaptım. Göz bebekleri için de orta noktaya bir tane batıyorum. Buradan şöyle yine hemen çok yakınına, çok yakınında bir noktaya yine şu şekilde göz bebeği yapıyorum. Aynısı burada da geçerli. Burada da yine çok yakın bir noktaya batıp, benim ipim etamin ipi olduğu için, şey, iğnem etamin iğnesi olduğu için biraz zor geçiyor. Bir de ağız yapacağım. Şu alt kısma üçgen şekilde bir ağız yapıyorum. Bakın arkadaşlar, suratı da bu şekilde tamamladık. Şimdi bu ipimizi de bağlayıp dikişe geçiyoruz. Şimdi bedeni nasıl dikeceğimi göstereceğim arkadaşlar. Zincirimi, şey ipimi iğneme geçiriyorum. Önce kafanın yerini belirleyeceğim. Bakın şu ortadaki üçgenin kenarından bir yerden şöyle giriyorum. İpim bunda olduğu için önce bunu taktım. Şunların hepsinin altını gizleyeceğim. Bakın önce bunu taktım. Sonra zincirimin yerini belirliyorum. Zinciri düz olarak dikmeye özen gösterelim. Zinciri de kafanın iç altına gelecek şekilde, başlangıç noktası görünmesin diye kafanın altına gelecek şekilde aşağıya çekiyorum. Zincirin ucunu da oradan çektim. Kafamız da şurada. Şimdi artık buradan istediğimiz yöne zinciri yürütüyoruz. Ama düz olacak şekilde arkadaşlar. Örneğin şuradan zincirin altından çıktım. Hemen yanından giriyorum. Aşağıdan biraz daha geriden çıkabilirim. Yani aşağıdan hemen yanından çıkmama gerek yok. Bakın bu şekilde burayı çevirerek yuvarlak olacak şekilde, zincirimiz de düz olacak şekilde bakın dolandırıyorum.
Yine yanından. Alttan da çok boşluklardan gitmeyin ki şey olmasın, sonra çıkmasın. Bakın bu şekilde yine yandan girdim. Yukarıya çıkartıyorum. Buradan yine istediğim yere kadar dikiyorum. Daha sonra da şu şekilde vücudunu arkadaşlar dikerken e, ovallik vereceğiz. O yüzden biraz düzelte düzelte dikeceğiz. Bilginiz olsun. Şu şekilde de vücudunu dikiyorum. Böylelikle sırtında evini taşıyan bir e, salyangoz dikmiş olacağız. Şurayı biraz yuvarlaklaştıracağım. Onu dikerken düzelteceğiz. Hemen kurdelesini nasıl yaptığımı gösteriyorum. Kurdele için arkadaşlar sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkanın içine üç tane zincir çekiyorum. Üçlü trabzan yapıyorum bir tane. Bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi e, iki tane zincir çekip ortaya batıyorum. Bakın şu şekilde üç zincir çekelim. üç zincir çekip ortaya batıyorum. Şimdi yine iki, üç tane zincir çektim. Üçlü trabzan. Bir tane daha üçlü trabzan. Yine üç tane zincir çekip sihirli halkanın içine batıyorum. Sonra da çekiyorum. Bakın kurdelemiz tamamlandı. Şurada da iki tane üçlü yaptık değil mi? Tamam. Kurdelemiz tamamlandı. Şimdi biraz uzunca koparıyorum. Biraz uzunca kopardım. Şimdi arkadaşlar şöyle ortadan sarıyorum. Bakın. Ortadan sardım. Şimdi arka taraftan bir tanesini, sadece ipin bir tanesini bu tarafa çekip ikisini birbirine bağlayacağım. Bakın bu şekilde bağladım. Şöyle kurdelemiz de hazır olmuş oldu. Kurdelemizi de buraya dikeceğim arkadaşlar.
Dikilişi bittiğinde hemen paylaşıyor olacağım sizinle. Arkadaşlar ben şöyle iğneledim arkadan. Salyangozumuz bu şekilde hazır. Ee, videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamanızı ve iyi veya kötü yorumlarınızı bana yazmanızı rica ediyorum. Dediğim gibi Şifalı Tasarımlar Instagram adresinden beni takip edebilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olmanızı da özellikle rica ediyorum. Ee, şimdiden elinize emeğinize sağlık diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.